Depremden dolayı da büyük bir Özellikle gözlerim. Elli bir çap faiz Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük bir mağduriyetimiz var. Üç yüz elli bin sevgili esnafımız Malatya'da sizden Bunca. müjdeler bekliyor. Ne müjdeyiz? Her müjdeyi verdik zaten. Sayın Cumhurbaşkanım bu olayda işsiziz. Evimize ekmek Sayın götüremiyoruz. Sayın Başkanım arabamızı değiştiremiyoruz. Gücümüz yetmiyor. Abartılı geldi be çok abarttı. Çok, çok geldi bak. <laughs> bütün ediyor, çok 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 abartılı bak. Ha. Düştü ifadene. Tamam. Be. Eyvallah. Aşkın, Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman Bu arada büyük de bu teşekkür. Çok teşekkür. Çay